Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bugün Türkiye'nin en iyi kuaförü olan Ahmet Çoban'a saçlarımı yaptırmaya geldim.
Türkiye'nin nesi?
Türkiye'nin en iyi kuaförü.
Ah, çok teşekkürler. O senin gözünden öyle.
Evet. <laughs>
Gerçi sosyal medyaya bakınca biraz öyle olduğunu söylüyorlar.
Evet öyle.
Ben...
Bence tanıyorlardır da zaten ama siz de Ahmet abi bugün daha yakından tanıyın. Yaptığı işleri böyle daha yakından görün. Hem de saçlarla ilgili merak ettiğiniz şeyler var. Onları ben soracağım sizin için.
Hepsini yorum olarak yazsınlar aşağıya.
Tamam.
Ondan sonra onları da birlikte okuyalım.
O zaman Instagram'dan ben soru cevap yapayım.
Sonra da cevap verelim. Yap.
Onlara beraber cevap verelim. Tamam.
Tamam, yapalım yapalım.
Birazdan Instagram'dan soru cevap yapacağım.
İyi, hepiniz hoş geldiniz. Değil mi saçların hem uzadı.
Sadece sakinleştirici bakım yaptık ve renk çok güzel oldu. Zaten anlattık aslında.
İsmi uzamayan saçların temel sebebi zaten şu anda anlattığım gibi. Eğer kontrolsüz bir şekilde kimyasal işlemler uygulanırsa hiçbir saç uzamaz. Buyurun, hepinize kapılarımız açık. Kahveler benden.
Hadi girelim. Bakalım mı? Şimdi saçlarımdaki kaynaklarla düşenleri yapacağız. Sonra kaynakları boyayacağız ve tekrar takacağız. Bu arada size bu kaynağı anlatayım. Bant kaynak ve saçınıza kesinlikle hiçbir zarar vermiyor. Benim saçlarım bu bant kaynak sayesinde bayağı uzadı. Birazdan Ahmet abiyle onu da zaten konuşuruz. Ahmet abi anlatır. Şimdi beraber TikTok videosu çekeceğiz. Siz de beni izleyin. Oldu mu ki? Bence olmuş. Oha çok güzel. Tekte attık ama bir tane daha yapacağım. Ben siz bir sürü TikTok videosu çektim. Size göstereceğim. Muhakkak muhasebeli evet. Alnımızdaki mallar arkamızdan. Ya çok heyecanlıyım. Hala bekliyorum. Beklerken de bir sürü TikTok videosu çektim. Hadi tahmin edin. Şu an kimi izlediğimi tahmin edin. Kimi izlediğimi tahmin edin. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram adresimi şuraya bırakıyorum. Ahmet abinin Instagram adresini de yazacağım açıklamalara. Oradan bulabilirsiniz. Ve kaynaklarım geldi. Harun şimdi bunları bana takacak. Ve sadece iki dakika sürüyor, göreceksiniz. Normalde boncuk kaynak taktırırken tam yirmi dört saat. Gerçekten bir günüm boşa gidiyordu. Bunları bakın şu an takmaya başladı ve bitti, bu kadar.
Bunlar diğerlerinden daha basit.
Evet.
Daha kısa sürede takılıp çıkartılabiliyor ve çok güzel bir şekilde kullanışlı şeylerden biri.
Hem de saça zarar vermiyor.
Aynen öyle.
Kendi saçlarım uzuyor. Kaynakları diğer çıkardığımda saçlarımın uzunluğunu göreceksiniz. Bakın bitti bile. Bir tanesini takacağız. Bir tane daha takacağız. Takılış süresi gerçekten bir saniye kadar kısa yani. Bu kadar basit. Takınca ne kadar gür ve güzel oldu. Çok seviyorum. Ben hiçbir şekilde böyle ellediğimde kesinlikle kaynak olduğunu hissetmiyorum. Son bir tane kaldı. Onu da takacağız. Sonra bakım yapacağız.
Bant kaynak böyle bir şey arkadaşlar. Şu anda Lale bana çok güzel bir bakım yapıyor.
Sakinleştirici bakım yapacağız şimdi. Bu çok güzel bir bakım. Yıpranmış uçları kendini toparlıyor. Çok daha iyi.
Saçları yumuşatıyor mu?
Yıpranmış yerleri dolgunlaştırıyor, onarıyor.
Onarıyor. Diyelim, evet.
Evet, daha parlak bir saç elde edebiliyoruz.
Oley. Daha parlak saçlarım olacak.
Aynen, daha sağlıklı, daha parlak. Bunu sürüyoruz. Bu bakımı iki gün boyunca su değmeyecek, yıkamayacaksınız.
Şaka yapalım.
Evet, kesinlikle su de- değmiyor.
Aa, neyse. Zaten yıkıyoruz şu an. İki gün yıkamayacak.
Bir bakım, aynen bunun üstüne de bir fön çekimi olacak.
Saçlarıma tam iki gün boyunca bakım yapacakmış bu krem. Hadi gidelim ve saçlarıma fön çekelim. Çok mutluyum. Neden biliyor musunuz? Çünkü saçlarıma bakım yapıyorum. Saçlarımı dümdüz yaptık. Şimdi maşa yapacağız. Çok güzel olmadı mı?
Al kırdım kırdım.
Kameram düştü. Yıkıldınız.
Sen neye baktın?
Yılmaz abi Ahmet abinin kardeşi.
Merhaba kızlar.
Görmüyorlar seni, bas yanına. Yılmaz abi de çok tatlı birisi Ahmet abi.
Selam.
Birazdan Ahmet abiyle sohbet edeceğiz.
Tatlı.
Sen de gelirsen.
Hadi bakalım. Güzel. Ben de yetişirsem geleceğim tabii ki.
Tamam.
Sohbet, muhabbet devam.
Güzel oldu mu saçlarım?
Harika.
Puanlayın, puanlayın.
Ben kaçıyorum.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Ben saçlarımı çok beğendim. Şu an karanlık, orada nasıl görünüyor bilmiyorum ama aslan yelesi gibi oldu buralarım. Çok beğendim ama sadece şuralarını ayarlayacağız şimdi. Şu an tam böyle doksanlar, doksanlarda böyle oluyordu ya. Şu an çok beğendim.
Teşekkür ederim. Tanıştığıma
Teşekkürler. Bitti mi? Şimdi önce sizle yapalım. Sonra ben kendi geçişlerimi yapayım. Açın, açmayın. Kadar kayıtta. Ben dönüyorum. Geçiş sizde artık. Bence güzel oldu. Şimdi ben kendi artık videolarımı çekebilir miyim lütfen? Kendi TikTok videolarımı çekmem gerekiyor. Aa, çektiğim TikTok videosunu buraya da koyayım. Ya düzken çektim. Ben kıvırcık yapacağımızı bilmiyordum. Şimdi bunu silmeye kıyamıyorum. Çok güzel oldu. Bence gerçekten çok güzel ve çok aşırı parlak görünüyor. Şimdi gidelim Ahmet abinin yanına bakalım nerede. Çekmeye doyamıyorum gerçekten kendimi. Gidelim Ahmet abiyi bulalım. Harun nerede? Teşekkür etseydim saçlarımı güzel yaptığı için ama yok. Ahmet abi nerede? Ahmet abi. Şimdi burada oturacağız kış bahçesinde ve Ahmet abiyle sizin sorduklarınızı, Instagram'daki sorduklarınızı cevaplayacağız. Saçlarım çok güzel olmadı mı? Ben çok sevdim gerçekten. Lütfen yorumlarınızı yazın ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın, tamam mı?
Evet, Ahmet abi benim saçlarım muhteşem yaptı. Ben niye ne zaman buraya gelsem bu kadar güzel oluyorum?
Değil mi? Saçların hem uzadı.
<laughs> Sadece sakinleştirici bakım yaptık ve rengi çok güzel oldu. Öncelikle onların sorularından önce sen bu sakinleştirici bakımı bir anlatsana. Çünkü çok güzel görünüyor, merak edecekler.
Şimdi Gamzeciğim, bu zamana kadar aslında sen birazcık burada yaşadığın deneyimi de kendin kişisel olarak paylaşman lazım. Bir sürü renk alternatifi istedin benden ama ben hep sonucunda şunu söyledim. Gamze, sakin gitmemiz lazım.
Sarı, sarı, sarı.
Gamze, saçlarına zarar vermememiz lazım. Gamze, saçlarını iyileştirerek işlem yapmamız lazım dedim. Klasik diğer TikToker'lar gibi saçını önce siyah yapıp sonrasında beyaz yapmanı istemiyorum. Çünkü saç bir kadının en önemli aksesuarıdır. Evet, burada TikTok'ta özellikle eğlenceli videolar çekiyorsun. Bazen evet bazılarına anlamsız geliyor, bazılarına işte çok e, böyle keyif veriyor. Ama önemli olan ne biliyor musun? Bir kadının en lüks aksesuarı saçıdır. Sağlıklı saçı.
Evet.
Orada o sağlıklı saça mümkün olduğu kadar kıymet vermek gerekiyor ve onu kimyasal işlemlerle yormamak gerekiyor. Ve ben burada şunu çok net bir şekilde en emin olduğum işten bahsediyorum. Seni bugün siyahtan beyaz yapacağım, yapsam benim için dikkat çeken bir proje olur bu. Ama ben kendime dikkat çekmek için senin saçına zarar vermek istemiyorum.
Ben bugün buradan sapsarı saçlarla çıksaydım hepiniz oha deyip çok beğenecektiniz. Ama yanmış bir saç olacaktı.
Sarı saç mı seviyorlar?
Evet.
Evet.
Aslında tüm TikTok, yani sen sevmiyorsun o rengi mesela. Ahmet abi de ben burada mesela hiç böyle sapsarı saç gerçekten görmedim. Yapmıyor. Niye? Çünkü yakıyor, saça zarar veren bir işlem.
Aynen. Bu arada kullandığımız her şey kimyasal. Kuaförler bunu söylemekten çekiniyorlar. Yani sebebi de ben kullandığım malzemenin zararlı olduğunu söyleyip benim müşterimi kaybetme korkum yok. Çünkü ben kullandığım malzemenin zararlı olduğunu söylüyorum ve bilgilendirmeye çalışıyorum kullanıcıları.
En zarar vermeyecek şekilde o kimyasalı sürüyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
Benim saçlarım çok çok kısaydı mesela. Şu an sarı yapmayaraktan uzatıyoruz ve gerçekten bugün bakım da yaptık mesela ve üç gün saçımda kalacakmış. Daha da güzel olacağına inanıyorum.
Bu arada sıcak renk özellikle seninki gibi sarı alt taban cilt renklerini olduğundan çok daha sağlıklı gösteriyor ve yanmış, yıpranmış saçı uzatırken ve iyileştirirkenki evrede en önemli B planı bu, anladın mı? Yani saçına, çünkü şu anda bakım yapmaktan başka bir şeyin yok.
Çok açmıyoruz saçı.
Evet, bir de yanık olan bölgeleri sıcak renk olduğundan çok daha sağlıklı gösteriyor.
Daha şey oluyor böyle sarı olduğunda daha çok açmamız gerekiyor ve saç yanıyor. Ben şimdi birkaç soru sorayım sana Instagram'dan sorduğumuz soruları.
Sor tabii. Sor.
Ahmet abi hem çok yakışıklı hem de bizi çok güzel yapıyor.
Ne kadar parlak.
<laughs>
Teşekkür ediyorum.
Saçlarım uzamıyor ve çok yıpranıyor, ne yapmalıyım? Zaten anlattık aslında.
Şimdi uzamayan saçların temel sebebi zaten şu anda anlattığım gibi. Eğer kontrolsüz bir şekilde kimyasal işlemler uygulanıyorsa hiçbir saç uzamaz. Benim en beğendiğim sorulardan bir tanesi.
Doğal saç her türlü uzar diyebilir miyiz? Doğal saç. Hiç işlem görmeyen saç uzar.
Bak şimdi şöyle bir soru var, tamam mı? Saç dipten mi uzar, uçtan mı uzar?
Dipten ben.
Saç dipten uzar. Bu sorunun cevabını herkes aynı şeyi veriyor.
Evet. Evet.
Çünkü mantıklı olan cevap bu. Ama saç uçlarına iyi bakarsan uzar.
Çünkü buradan uzayan saç buralardan kırılırsa hiçbir zaman uzadığını göremezsin.
Güzel.
Ama boy ve uçlarına iyi bakarsan ve kırılmalara engel olursan bu durumda saç buradan uzamaya devam eder.
Saçımızın dibi sürekli çıkıyor ama uzamıyor mesela.
Aynen.
Uzamıyor değil mi?
Düşünsene sen her yirmi günde bir boya yaptırıyorsun ama hiç buradan saçın uzamıyor. Sebebi ne? Üzerine yapılan işlemler saçı kırıyor, yıpratıyor ve kısaltıyor otomatik olarak. Bu durumda buradan ne kadar uzarsa uzasın boy ve uçlara gitmiyor. O sebepten kafanıza göre hiçbir kimyasalı saçınıza sürdürmüyorsunuz. Siyahtan beyaz olmak, beyazdan işte kırmızı olmak falan gibi deneyimleri bir gün içerisine sığdırmıyorsunuz. Bir de saçınızın boy ve uçlarına çok iyi bakıyorsunuz. O zaman saçlarınız uzun ve sağlıklı olur. Özellikle tüm dünyadaki starların uzun saçlı olduğu bir dönemdeyiz.
Evet.
Uzun saçın in, kısa saçın out olduğu bir dönemdeyiz. Bu sebepten saçınıza iyi bakın ve uzatın mümkün olduğu kadar.
Evet. Eskiden kısa saç mesela modaydı ama şu anda uzun saç daha böyle rağbet görüyor ve kadınlara bence daha çok yakışıyor.
Evet. Aynen öyle. Yani bir kadının kadın olduğunu çok daha fazla gösteriyor bence.
Evet.
Ve güzel bir aksesuar saç.
Hemen başka bir soru bakıyorum. Hep uza, uz, hep uzamasıyla ilgili şeyler sormuşsunuz.
Ne oldu? Ha şimdi gitti ekranıma.
Şimdi gitmiştir. Tamam.
Evet, soru, soruyu tekrar alıyorum.
O zaman ben bir daha soruyorum. Saçım dökülüyor, ne yapabilirim diye sormuş.
Saç dökülmesinin birden fazla sebebi var. Bir, kırılarak dökülme, yani saçın boy ve uçlarından bir önceki sorunun cevabı aslında kırılarak dökülmeye, evet kırılarak dökülmeye çözüm olabilecek tüm tiyoları bir önceki sorunun cevabı olarak verdim.
Saça zarar verdikçe dökülüyor.
Saçın orta ve uç bölgelerinden kırılarak dökülme ancak saç bakımıyla iyileşir. Ama saçın kökten dökülme problemi varsa burada
Genetik değil midir? Engelleyebilir miyiz?
ya erkeklerde genetik, ondan sonra kadınlarda da genetik olduğu evreler var.
Evet.
Yani annenin saçı çok aşırı azsa ve sen annene benziyorsan senin saçının da günün birinde benzeri şekilde olması çok çok olağan bir şey.
Engelleyebiliyor muyuz peki?
Engel, engelleyemeyeceğimiz bir şey. Ama şöyle bir durum var. Özellikle aniden bir saç dökülmesi yaşanıyorsa orada mutlaka bir doktora sormak lazım. Bir doktor kontrolünde saçın deri altında mı problem var, deride mi problem var, yoksa saçın deri üstünde mi problem var, hangi vitamini eksik, yani problem nereden kaynaklanıyor, bunu bir doktor eşliğinde bulmak lazım ve sonucunda işte biyotin eksikliği ise onu, kalsiyum eksikliği ise onu, demir eksikliği ise onu, B vitamini ne, ne eksikse bunu çeşitli testler yaptırıp anlayacaksınız.
B vitamini falan vermişlerdi bana. Evet.
Ondan sonra onun üzerine önce o problemi çözeceksiniz. Sonrasında başka problemlerin peşinden koşacaksınız.
Evet, videonun sonuna geldik. Ne yazık ki Ahmet abiyle konuştuğumuz onca şeyi ben kaydetmeyi unutmuşum. Bastım kayıt tuşuna ama kaydetmemiş ya, inanamıyorum. O yüzden Ahmet abinin söylediği şeyleri size şimdi ben söylüyorum. Dedi ki bu videonun yorumlarına gelen tüm yorumları okuyacağım. Hepsi benim için çok önemli dedi. Hepsini de cevaplamaya çalışacağım dedi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Saçlarım çok güzel oldu. Teşekkür ederim Ahmet abi.